Çekim yapacak mı? Ne? Çekim yapacak mı? Gerek var mı? Yok, kamerayla mı? Tamam.
Susmuyoruz, kalkmıyoruz, susmuyoruz. İsyanımız var. Öldürülen kadınlar, isyanımız var. Öldürülen kadınlar, isyanımız var. Yaşamımızı savunmak için alanlardayız, her yerdeyiz. Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü. Kadınların her kazanımı gibi bugün de kadınların mücadelesiyle elde edildi. Çünkü eril sistem kadının haklarını gasp etmekten, kadını kamusal alanın dışına itmeye ve ikincileştirmeye çalışmaktan vazgeçmedi, hala da vazgeçmemektedir. Aynı eril ve baskıcı sistem bugün kadına yönelik şiddetle mücadelede ve kadına yönelik eşitliğe aykırı uygulamalarda devlete sorumluluk yükleyen İstanbul Sözleşmesi'ni karalamaktadır. Senelerce İstanbul Sözleşmesi'nin ilk imzacı devleti olmakla övünen iktidar, sözleşmenin gereklerini yerine getiremeyince bu kez sözleşmeyi milyonlarca yurttaşın gözleri önünde yerden yere vurmaktan ve sözleşme hükümlerine hakaret etmekten geri durmuyor. Binlerce kadın cinayetinden, kadına yönelik şiddetten, tacizden ve tecavüzden koruma sorumluluğunu resmi makamlara yükleyen İstanbul Sözleşmesi'ni karalamanız neden? Failleri serbest bırakmanız, iyi hal indiriminden faydalandırmanız, kadınları göz göre göre ölüme götüren eril politikalarınız neden? Tacizi, tecavüzü, şiddeti, cinayeti aklamadan faillere gereken cezaları vereceğiniz günleri getirene kadar mücadelemiz devam edecek. Mücadelemizle mutlaka kazanacağız. Bu eril sistemi tarihe gömecek olanlar da biziz. Veriler gösteriyor ki sadece Ekim ayında yirmi bir kadın cinayeti işlendi, sekiz kadın şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Son on sekiz yılda on altı binden fazla kadın öldürüldü, yüz binlerce kadın da şiddete maruz kaldı. Faillerimiz olan erkekler bazen bizle Eş, bazen eski eş, bazen evlat, bazen baba, bazen sevgili, bazen öğrenci, bazen ise hiç tanımadığımız biri. Öldürülme gerekçelerimiz ise kıskançlık, namus, boşanmak istemek, çalışıyor olmak, etek boyumuzun beğenilmemesi, güçsüz olduğumuzun düşünülmesi gibi çok çeşitli nedenlere dayandırılıyor katiller tarafından. Bedenimiz ve kararlarımız üzerinde tahakküm kurmaya çalışanlar tarafından öldürülüyoruz her gün. on yıl önce boşandığı eski eşi tarafından tehdit edildiği ve şiddete uğradığı için savcılığa suç duyurusunda bulundu Ayşe Paşalı. Savcılık ise Ayşe Paşalı'nın koruma talebini reddetti. Resmi makamlarca serbest bırakılan katil eski eş İstikbal Yetkin, Ayşe Paşalı'yı defalarca kez bıçaklayarak öldürdü. on yıl sonra bu kez İpek Musa Orhan tarafından tecavüze uğradığında on sekiz yaşındaydı. Bu duruma dayanamayan İpek geride bir mektup bırakarak canına kıydı. Onun ölümüne sebep olan Musa Orhan ise çıkarıldığı mahkemece serbest bırakıldı. Resmi makamlar ve yargı organları mağduru değil ona tecavüz eden ve ölümüne sebep olan Musa Orhan'ı korudu. Aynı günlerde kadına yönelik şiddete karşı demokratik haklarını kullanarak eylem yapan kadınlar ise ters kelepçe takılarak gözaltına alındılar. Bir kez daha gördük ki aradan geçen on yılda yine ve hala bu sistem tacize, tecavüze değil kadına karşı tavır almaktadır. Kadınların özgürlük ve eşitlik mücadelesini kriminalize etmeye, haksız gözaltılar, tutuklamalar ve cezalar ile kadın hakları mücadelesini yıldırmaya çalışmaktadır. Bu nedenle bir kez daha kadın cinayetleri politiktir, cinayetleri besleyen devletin politikalarıdır diyoruz. Biz kadınlar yılmayacağız. Adıyaman İl Kadın Platformu olarak yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü'nde taleplerimizi ve mücadele ruhumuzu yineliyoruz. Bizler özgür, eşit ve onurlu bir yaşam için mücadele ediyoruz. Hayatımızın ve haklarımızın gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Kadın, hayatımızın ve haklarımızın gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Kadın cinayetlerini aklayan, çocuk tecavüzlerini evlilik adı altında meşrulaştırmaya çalışan, edindiğimiz haklarımızı elimizden almaya çalışan bu sisteme karşı haklı mücadelemize devam edeceğiz. Kadın cinayetleri politiktir. Bu baskıcı politikaların ve eril sistemin beslediği kadına yönelik şiddete dur demek hepimizin görevidir. Adıyaman Kadın Platformu.
Değerli Adıyamanlılar, Değerli Adıyamanlılar, biliyorsunuz ki son zamanlarda ilimizde ve tüm Türkiye genelinde kadına yönelik şiddet olaylarının üstü örtülmeye çalışılmaktadır. Her gün onlarca kadın öldürülüyor fakat failler her gün serbest bırakılıyor. Biz kadınlar olarak diyoruz ki kadına yönelik şiddeti savunmayın, aklamayın, buna karşı çıkın. Kadına yönelik şiddete ve kadın cinayetlerine dur demek hepimizin görevi. Hepinize teşekkür ediyorum bizleri dinlediğiniz için.